Evet arkadaşlar, kamp malzemeleri üzerine biraz video yapalım dedik. Sonuçta gerek avcılar, gerek kampçılar, dağcılar, izciler. Arkadaşlar pek çok kişi zaman zaman dağda yatarken bunları kullanmak ihtiyacı hissediyor. Öncelikle ne demiştik? Dağda yatarken arkadaşlar öncelikle bir çadır kurmaya özen göstermemiz gerekir. Çünkü hem çadırın içine veya üzerimize rüzgar gelmesine engel olacak. Hem özellikle arkadaşlar üzerimize yağmur yağmasına engel olacaktır arkadaşlar. Şimdi uyku tulumları kaz tüyü ve elyaf olarak ana olarak iki başlıkta incelemiştik arkadaşlar. Her ne kadar kaz tüyleri çok daha güzel izolasyon belki yapabiliyor olsa bile izolasyonu son derece güzel. Şimdi elyaf tulumlar da vardı. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda kollar dışarıda uyunabilen, yani kapşonsuz, gayet hafif, rahat kullanılabilen bir uyku tulumuyla video çekmiştik. Ama şu anda arkadaşlar eksi 35 dereceye kadar gayet dayanıklı olduğu söylenen ve gayet güzel kapşonlu türden bir uyku tulumu var elimizde. Hatırlarsınız ekstrem değerlerine kadar bahsetmiştik. Bir düşünsenize, ekstrem değeri eksi 35 olabilen bir uyku tulumu ne demektir? Arkadaşlar olsa olsa 27-28 derece gibi bir soğukluk derecesine kadar arkadaşlar veya soğuğa kadar sizi gayet güzel ısınmanızı sağlayabilen ama eksi 35 dereceye kadar da arkadaşlar donmanızı en azından engelleyebilen bir tulum demektir. Ne yazık ki gösteremiyoruz çünkü içindeki etiketinde artık kaybolmuş. Arkadaşlar bu tulumlar kapşonlu denen işte uyku tulumlarındandır. Şurada bir tane delik. Buradan esas olarak nefes alabilmekle beraber şu kadar bir delik hariç tamamıyla bizi içine alabilen, biraz mumya tarzı şeklinde tarif edilen, içinde çok zor hareket edilemeyen bir uyku tulumu. Ama buna karşılık son derece soğuk iklimlere yapılabilen uyku tulumlarıdır. Düşünsenize eksi 27, eksi 28 gibi dereceye kadar sizi üşütmeyen ama eksi 35 dereceye kadar da şimdi donmanıza engel olabilen çok nitelikli bir malzeme. Lakin arkadaşlar uyku tulumlarını uzun vadeli kullanabilmek için, çok uzun yıllar randıman alabilmek için arkadaşlar içindeki elyafının kalın, çok veya çok güzel izolasyon yapabilen miktarda olması yeterli değildir. Uyku tulumunu nasıl sakladığınız da önemlidir. Hatırlarsınız veya görmüşsünüzdür sırt çantalarına takılı televizyonlarda falan, dağcılarda.
Rulo bir şekilde sarılmış, devamlı sırt çantasının altında duran, iki tane kayışı sabitlenmiş uyku tulumları. Şimdi uyku tulumları belki orada o şekilde taşınabilir. Ama devamlı olarak her zaman evde ve arazide o şekilde duruyorsa uyku tulumunuz arkadaşlar ister istemez sıkışmaktan devamlı olarak elyafı ezilecektir. Bu elyafın yeterince kabarmamasına neden olacağı için izolasyonunda arkadaşlar kayba neden olacaktır. Unutmamak lazım. Uyku tulumu yalıtkandır. Ve bu yalıtkanlık özelliği ne kadar çok kaybederse, yani malzeme ne kadar ezilirse arkadaşlar bu kadar da sizi az koruyacaktır. Bir uyku tulumunun eksi 35 derece ekstrem değere kadar sahip olması bilmem kaç sene sonra sizi gene eksi 35 dereceye kadar aynı şekilde koruyabilir anlamına gelmemekte. Arkadaşlar gerek kaz tüyleri gerek elyaflar soğuk iklimler için yapılmış olanları özellikle nasıl tarif ederim şimdi? Daha hacimli, daha büyük uyku tulumlarıdır. Elyaflıları elbette ki kaz tüylerine göre belki biraz daha ağır olabilir. Ama kaz tüyünün izolasyonunun ne derece iyi olduğu da bilinir. Çadır içinde neden özellikle yatmaya dikkat etmemiz gerekir? Arkadaşlar uyku tulumları genel olarak özellikle elyaflıları zor su çeker. Üzerine bir miktar işte rutubet alsa veya az bir miktar yağmur atıştırsa falan. Arkadaşlar elyaf uyku tulumu özellikle sizi gene de sıcak tutmaya devam edebilir. Ama şunu unutmayın. Uyku tulumlarının malzemeleri eğer bir su çekiverirse kurutmak çok zordur. Eğer bunu çok soğuk bir yerde çektiyse bu suyu arkadaşlar uyku tulumunuz ne kadar iyi olursa olsun içinde donacaksınız demektir. Çünkü çok zor kurur bunlar. Her durumda özellikle bu yüzden arazide çadır içinde yatmaya özen göstermemiz gerekir. Uyku tulumları ekseriyetle hele bir de ince ise sıcaklık değeri çok düşük olmayan ince, rahat, hafif uyku tulumlarındansa arkadaşlar özellikle kışın soğuk havalarda eğer ısınamadığınızı hissederseniz içine çok kalın giyecekler giyip girmektense üzerine bir battaniye veya bir parka bile atmanız önerilebilir. En çok ayaktan üşüyeceğiniz Tarif edilirse, çünkü çok önemli bir kaygı merkezidir ayaklar arkadaşlar. Bir ayağınızın üzerine parkanızı atmanız bile oldukça yararlı olabilir. Elinizin altında eğer bir battaniye, bir şilte, bir şeyler varsa üzerine atmanız gayet güzel olur. Bu tip bir uyku tulumu bile arkadaşlar kısacası ıslanması durumunda sizi ne kadar koruyabilir? Oldukça tartışmalıdır. Bu sebepten dolayı gerek uyku tulumunun içinde ısınabilmek için nasıl giyinmeniz gerektiğini ve nasıl ısınabileceğinizi kısa basit bir şekilde özetle tarif ettik. Arkadaşlar çadır içinde yatmaya da özen göstermelisiniz. Çünkü bu hem rüzgarı kesecek hem özellikle yağmur yağarsa, özellikle dağlarda, ormanlık yerlerde çok sık ve işte yoğun yağmurlar yağar. Arkadaşlar üzerinize yağacak yağmuru kesecektir. Uyku tulumlarınız eğer zor su çekiyor, bu yüzden gene de ısınırım diyorsanız arkadaşlar yanlış bir fikre kapılırsınız. Yağmuru ve rüzgarı kesebilmeniz önemlidir. Ama her şeyden önce çadırı kurduktan sonra bu mat dediğimiz aracı çadırın içinde önce bir yere yayıp ardından arkadaşlar bunun üzerine işte uyku tulumunuzu yaymak yolunu seçmelisiniz. Şimdi bu tulumlar dikkat ederseniz iyice kalıp gibi. Çok kalın, izolasyonu çok iyi. Gerek çarşılarda veya internette diyelim, çeşitli yerlerde görebileceğiniz askeri tarz malzemeler de dahil olmak üzere, her ne kadar yeşil bile olsa arkadaşlar, pek çoğuna göre bile izolasyonunun rahatlıkla iyi olduğu söylenebilir. Bunların ekseriyette bu şekilde yarım fermuarlı olanlarının da olduğu her ne kadar söylense bile bu uyku tulumu o şekilde koyulmamış ama tulumun kendisi çok kalın. Dikkat ederseniz pek çok tulumun farklı olarak arkadaşlar uyku tulumu sönmemekte. Kabarık kalmak çok güzel bir malzeme. Ne kadar az fermuar olursa ayak tarafında özellikle daha az üşüme olacağı söyleneceği için bazı yarım fermuarlılar da yapılır ki bu alt tarafında fermuar olmasın. Çünkü onu da gördüm. Rengarenk gene böyle tam kapalı. Egzersiz olarak eksi 27 veya eksi 28 derece denenler. Bu da herhalde eksi 35 Ekstrem dereceli gene bir uyku tulumuydu. Şu kısmı mesela fermuarsızdı. Ayak daha az üşütüyor dense bile o sıcaklık aralıklarındaki kullanılabilen uyku tulumlarında ayak üşüme özellikle ülkemiz şartlarında arkadaşlar o kadar şiddetli olmayacaktır. Kaldı ki çadır içinde mat üzerinde uyumak kaydıyla. Uyku tulumu arkadaşlar uzun süre eğer kullanmayacaksınız. Esas olarak daha önceki videomuzda da söylediğimiz gibi açık vaziyette hemen katlayıp bir yüklüğün üzerine koyup katlamadan ezilmesini ve sönmesini engellemek kaydıyla arkadaşlar kabarık kalacak şekilde rahatlıkla arkadaşlar bekletilebilir. İster istemez götürürken çantasının içine koyacak veya sarıp sırt çantanızı asmak durumunda kalacak. O konuda bir şey diyemeyiz arkadaşlar. Ama met artı uyku tulumunu beraber taşımak zorunda kalacaksınız. Ayrıca çantasının içinden veya rulo şeklinde sarılmışken çözdükten sonra bir şöyle iyice bir silkeleyip biraz daha kabarmasını sağlamanız çok mantıklı olacaktır arkadaşlar. Ama her şeyden önce çadır, uyku tulumu, mat üçlüsünün birlikteliğinin ne kadar yararlı olduğunu kesinlikle kavramak lazım. Ayrıca çadır kurulacak yerler, ister istemez eğer çadır kuracaksanız mevsime bağlı olarak rahatlıkla yağmur yağabileceğini de hesaplayıp sel yataklarından uygun uzak yerlerde veya biraz daha meyili yüksek yerlerde kısacası arkadaşlar çadır kurmanızı özellikle tavsiye ederim. Eğer gerek olacağını düşünürseniz etrafa şöyle bir karış derinlikte bir su kanalıyla çadırın iki tarafından ufak bir hendek kazıp emniyet tedbiri olarak belki ufak bir kanal açmayı da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ama önemli olan sel yatağında değil de sel yatağına uzak yüksek bir irtifada, ama artık avda mısınız, kampta mısınız, ne yapıyorsanız ona uygun bir mekanda bir yer bulmanız özellikle çok önemlidir arkadaşlar. Yer seçimi çok önemlidir. Onun haricinde arkadaşlar giyim şekline özellikle nasıl özen göstermenizi söyledik. Bu tip bir uyku tulumu ekstrem derecesi da eksi 35 dereceye kadar varabilen bir tulumun içine kazakla, kalın çorapla falan arkadaşlar pek girilmez, içinde terleyeceksinizdir. Bu sebepten dolayı her durumda uygun giyimi tercih etmeniz önemlidir.
Yatmadan önce gündüz giydiğiniz işte avda veya outdoor'da, kampta her neyse gömleğinizi, pantolonunuzu, parkanızı uyku tulumuyla mat arasına alıp donmasına da engel olabilirsiniz. En azından sabah tulumdan çıkıp giyindiğinizde arkadaşlar elbiseleriniz sıcak olur. Gibi çeşitli şekillerde bazı şeylere de özen göstermeniz önemlidir arkadaşlar. Uyku tulumunun ezilmemesi, içindeki malzemenin sönmemesi, üzerine yağmur yağmaması, özellikle söylemek lazım, zor kurur gibi çeşitli şeyler. Ama ekseriyetle çadır ve özellikle sizin gece yerden soğuğu çekerken esas uyumanızı sağlayan şey, işte o soğuğu kesen mat arkadaşlar. Matınız kesinlikle yanınızda olacak. Yoksa her durumda dağda, çadırda yatmak sizin için bir çileye dönüşebilir. Arkadaşlar gelin bu videoyu da böyle bitirelim. Son kez şöyle bir baktığımızda gayet büyük bir uyku tulumu. İşte fermuarını çektiğimizde şuradaki kısım, baş kısmı biraz kalın, yastık gibi. Şu kısım nefes almanızı sağlayabilir. Gayet güzel bir uyku tulumuyla bir önceki videodaki özellikle arkadaşlar eksiklerimizi de tamamlamak yoluna gittik. Böylelikle bir tamamlamayla videomuzu bitirdik. Arkadaşlar videolarımız devam edecek. Çok uzun zamandır pek çok video yaptık. Pek çok şeyi anlattık, gösterdik. Uygulamalı olarak. Ölçülmüş değerleri yazdık, okuyarak. Hurafelerden uzak kalmak suretiyle bir şeyler tarif ettik. Arkadaşlar videolarımız tabii ki devam edecek. Pek çok çeşitli şekillerde rahatlıkla karşınıza çıkabiliriz. Şimdilik arkadaşlar avcı dostlarımıza iyi avlar ve rastgele dileyip atıcı dostlarımıza iyi atışlar dileyelim. Her şeyden önce arkadaşlar kazasız belasız günler, ebedi dostluklar dileyelim. Arkadaşlar sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.